Evet, e, Doğru Adam Erdem olarak e, saçlar da uçuşu daha ahenkle dans ediyor. Doğru Adam Erdem olarak e, altı Temmuz iki bin yirmi dört Cumartesi günü e, saat on sekiz kırk iki geçerken neredeyim? İstanbul'da Tuzla Aydın yolu üzerinde bulunan Tuzla Şelale Park'tayım. Kampüs diye geçiyor. Şu anda da e, Tuzla Karting Park'tayım. Karting Park, yani go kartın olduğu alandayız. Burada bir video çekmiştik. Hemen burada altta ufak bir şöyle göstereyim görün go kartı. Burada arabaları kiralıyorsunuz. Orada da tur attığınız parkur var. Fiyatları çekmiştik. Şurada altta yazılar var. Bunları alabiliyor muyuz bilmiyorum. Mesela şurada bak, kenarda yazılar var. Onları da bir gösterelim. Burada da e, herhalde kurallar falan yazıyor. Burada altta mini bir çay bahçesi gibi bir şey yapmışlar. Zaten içeride restoran var. Daha ötesinde var. Yani çok heyyula kadar büyük bir yer değil burası. Kısıtlı. Yani şöyle iki saatte her tarafını dolaşabilirsiniz. Hani diyorlar ya birçok etkinlik ücretsizdir diye. Yani ben şu ana kadar bir havuz falan var. Oraya da bakacağım. Bunun dışında yaptığım çekimlerde, yani gezdiğimiz yerlerde her yerin ücretli olduğunu görüyorum. Yani ücretsiz bir aktivite yok. Sadece ücretsiz.